Çekildi şimdi o da. Orta koridorda bu ışık bağı tuttu. Üzerine gidecek mi bakalım. Ee, bakın bekledi.
İnsek geldi.
Insek geldi işte. Insek hareketini yaptı. Elison neye uğradığını şaşırmış bir vaziyette. Lux.
Çünkü üzerinde takım arkadaşları varken bu arada yukarıdan Nasun yakalandı.
Nasıl
Üzerine Orianna ultisi geldi. Son bir vuruş gelecek mi acaba? Tutuştur yok üzerinde çünkü. Orada yalnız Sona, Sona evet mahvolmuş kralın kılıcıyla taşıyıcı destek şampiyonu bu sefer skor vermedi.
Oo. Mahvolmuş kralın kılıcı kurtardı. Orada totemin üstünde mi duruyor bu arada arka tarafta? Nasıl Sunyo?
Sona yine geldi.
Şimdi ultisini kullandı. Ultot'un üzerine gidiyor. Son bir vuruş gelecek mi?
Acaba, acaba almayı başardı.
Ama aldı.
Gerçi bu arada Fabulous Tarich'in üzerinde tutuştur da var.
Oo.
Suya hapis geldi. Bakalım ulti de gelecek mi? Üzerine geldi ve müthiş bir skor almayı başardı Fabulous. Ama Netilion acaba oradan skor alabilir mi? Çok güzel bir oyun. Son bir vuruş. Fabulous.
Üzerine doğru koşuyor.
Koza. Koza geldi ve oradan kaçmayı başarıyor. Nasıl?
Geliyor. Yanında Zek var ve acı duvarı geldi. Şimdi bakın. Bakın Jana'nın nasıl düştü. Nasıl Sunyo üzerine çok yüksek hasar var. Hemen orada Zonya'sını kullandı.
iki, üç,
Shen geliyor. üçte üç yaptı Fabulous. Acaba beşte beşe gidiyor mu?
dört, beş mi acaba?
Nasıl Sunyo da aldı. dörtte dört yaptı. Long B'nin peşini bırakmıyorlar.
Acaba beş mi?
beşte beş gelecek mi acaba?
Finale yakışır mıydı bu?
Finale yakışan bir hareket görecek miyiz? Ama Long B de şu anda çok güzel oyunlar yaparak uzaklaşmaya çalışıyor.
Vakit çok açıldı. Vakit çok açıldı.
Şimdi son bir vuruş ve katliam geciken bir beşte.
Ve katliam ama resmi değil. Sapanı bekliyorum şu an. Acaba gelecek mi?
Reos'un üzerine doğru gidiyor. Kışkırtma geldi Reos'ta ama Karthus işte bakın sıçra duvarının öbür tarafından Taris çok güzel bir muson kullandı ama kendi canını kurtaramıyor orada.
Karthus ulti geliyor. Karthus ulti geliyor.
Zıplaya zıplaya bir Fabulous var. Bakın bir kez daha zıpladı. Karthus ultisi geliyor. Şimdi orada Long B karşılıyor. üçte üç yapıyor.
Üçte üç.
Zıpladı, tekrar çıktı oradan ve Halpern'i kovalayan bir Reos'ta gidiyoruz. Dark Passage yine yumruğunu masaya koydu, vurdu ve önderliğini ilan etti. Şimdi orada pasifini çalıştırdı. Caitlyn ultisi geliyor uzaklardan Naru'ya ama orada Holy Phoenix de var. Halpern çok kötü bir noktada kaldı. Son bir vuruş gelecek mi? Geldi. Holy Phoenix orada affetmedi. Bakalım şimdi Netirian ne yapacak? Oraya Reus'ta da geldi. Çok az bir canı kaldı.
Müthiş bir oyun.
ikide iki.
Müthiş bir oyun. Ya bu bir takım oyunu ya.
İnanılmaz.
Gerçekten şu an bunu gösteriyor. Gerçekten muazzam.